Merhabalar, günaydınlar. Dün çok fena bir fırtına vardı. Aynı zamanda dolu, bakın görüyor musunuz? Her yer bembeyaz. Kürkümü giydim. Ayağımda botlar var. <laughs> Ya inanılır gibi değil, çok soğuk hava. Dediğim gibi burada tırnağınız varsa başınızı kaşırsınız, öyle bir tabir var. Mecburen markete gitmek zorundayım. Mecburi ihtiyaçlarım için. Şöyle doğayı da size tekrar göstermek istiyorum. Çok fazla gidemiyorum. Çünkü yürümem gerekiyor. yirmi dakika, yirmi beş dakika falan. Vallahi bugün bütün cesaretimi topladım. Çünkü evde çok soğuktu. Sobayı da yakamadım. Soba yerine parmaklarımı yaktım. Evet. Onun için çıkmayı tercih ettim. Biraz güneş alırsam belki ısınırım diye. Dün gerçekten bayağı bir yani fırtına, sel, bilmiyorum aşağılarda neler oldu acaba. Onu da merak ediyorum. Aa, çiçekler çok güzel. Görüyor musunuz şunları? Aa, bunlar nedir böyle ya? Allah'ım, hiç böyle bir şey görmedim, böyle bir çiçek. Doğanın mucizeleri işte. Bir taraftan dolu, tipi, bir taraftan böyle güzel ağaçlar, çiçekler. Bu şekilde. Yapraklar tabii tam bir sonbahar. Aynı zamanda dökmeye başladılar yapraklarını. Gidiyorum bakalım. Geçen gün hava çok güzeldi yürüdüğümde. Ama bugün hatta köpekler var şu anda. Bunlar da açlar, hatta sürüyle dolaşıyorlar. Ay kıyamam ben sana ya. Allah'ım, orada da iki tane köpek var. Umarım diğerine saldırmazlar. Bir sürü köpek sürüsü var şu anda, açlar. Sürü halinde dolaşıyorlar. Bir taraftan da keçiler, keçi bunlar ya, köpek değil, keçi. <laughs> Benim algılarım bozuldu demek ki buralarda. Peki şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.